Merhabalar değerli borsa gündemi izleyicileri. Bugün piyasada yatırımcıların en çok konuştuğu, canını yakan ama aynı zamanda potansiyel dip arayışını başlatan bir temayı masaya yatırıyoruz. Zirve fiyatlarından gelen çok sert satış dalgaları. Bir hisse senedinin sert düşmesi sadece grafik meselesi değil, o hisseyi o zirveye ulaştıran, taşıyan temel hikayenin piyasa tarafından sorgulanması demektir. Peki bu sert satışlar <clears throat> bugün özelinde konuşacağımız hisse senetlerinde bitti mi? Yoksa yeni bir düşüşün başlangıcı mı? Listemizdeki hisseler Link Bilgisayar, Esenboğa Elektrik, Mercan Kimya, Eskar Filo Kiralama, Batı Ege Gayrimenkul, Turex Taşımacılık ve Sanifoam Endüstri üzerine olacak. Bu 7 şirket de kısa süre önce sektörlerinde yıldızlaşmış ancak şu an ağır bir düzeltme yaşıyorlar. Bu yıldızlaşmayı zaten teknik fiyat hareketleri olarak tarihi yüksek fiyatlarıyla, fiyatlamalarıyla da görmüştük. Burada bizim farkımız sadece grafiğe bakmayacağız. Yani hem şirketin tam olarak ne iş yaptığına, gelirini nereden sağladığını analiz edeceğiz. Bir yandan ufak bir takas analizi yapacağız. İşte tahtayı bu süreç boyunca 6 aylık vadelerde kim elinde tutmuş ve geçtiğimiz 2-3 aylık bu sert satış dalgalarında satıcılı rolü kim oynamış, bunlarda tekrardan alıcı tarafa geçenler var mı? Bunlar üzerine ufak çaplı bir video çekmeyi düşündük diyelim. Gelin birlikte Link Bilgisayar'la başlayalım. Öncelikle Link Bilgisayar'ın faaliyet alanı olan bilişim sektörünün omurgalarından biri, yani asıl gücü özellikle küçük ve orta ölçekli işletmelerin, KOBİ'lerin tüm operasyonel süreçlerini yönettiği kurumsal kaynak planlaması yazılımları, muhasebe ve ticari paket programlarıdır. Yani bir şirketin siparişten faturaya, stoktan sevkiyata kadar tüm süreçlerini dijitalleştiren çözümler sunmaktadır. Bu da şirketi teknoloji ve dijital dönüşüm temasının merkezine yerleştirmektedir diyebiliriz ki geçmişine baktığımızda bakın, Link Bilgisayar 1.99 3.95 euro fiyatlarından yaklaşık %930'luk bir yükselişle 21 euro seviyelerine kadar yükselmişti. Tamam, geçtiğimiz süreçte, yani Temmuz ayının 2024 tarihinde biz bu fiyat hareketinden günümüze kadar %70'lik bir aşağı yönlü hareket gördük ki bu %70'lik dalganın %57'si geçtiğimiz Eylül ayının 15'inden sonra gerçekleşti. Biz bu minvalde, bu konjüktürde Link Bilgisayar'a baktığımızda bakın, takaslarında 6 aylık ana satıcıların Akbank, portföy saklama, QNB yatırım ve A1 Kapital özelinde olduğunu görüyoruz. Bakın, A1 Kapital Eksi 1 milyon net lotla hem aylıkta hem haftalıkta en çok satışı, net satışı gerçekleştiren aracı kurumlar arasında gözüküyor. Burada bizim pozitif olarak bakabileceğimiz şey bu satışın fiyata net bir şekilde yansımış olup tahtaya giren yeni aracı kurumların Bank of America, Deutsche Bank ve Yapı Kredi özelinde artış gerçekleştirmesi. Görüyor musunuz? Burada biz artık 6 aylık takaslarda geçtiğimiz sürecin ilerlemesiyle birlikte burada ilk sıralara eğer Bank of America, Deutsche Bank gibi yabancı aracı kurumları görebilirsek tabii ki de bizim için güzel bir süreci teşkil ettiğini hep birlikte söyleyeceğiz diyelim. Buralarda pozisyonlarımızı şu şekilde değerlendirmemiz bizim için çok daha sağlıklı olacağı kanaatindeyim. Bakın fiyat hareketleri 6.71 Euro'dan yukarı yönlü şu anki seviyelerinden %20'lik hareketlerde ki geri çekilmeleri biz eğer değerlendirebilirsek Link bilgisayarda hem pozitif yönlü bir market kırılımının onayından pozisyonlarımızı almış oluruz hem de akümüle süreci yani range yapısı içerisinden dışarıya çıkan bir yapıda trade'imizi gerçekleştirmiş oluruz diyebiliriz. Burada da şöyle bir durum mevcut. 6.21 ve 5.95 cent seviyeleri şu anki süreçte gördüğü en alt bölge likidite seviyelerimiz olarak gözümüze çarpmakta. Yani bugün bu fiyatlardan dahi pozisyonlanmak isteyen biri %11, %11,5'luk bir aşağı yönlü kapanış seviyelerine stop gerçekleştireceği takdirde yine buralardan da link bilgisayarı kısa vadeli olarak ve orta vadeli olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum diyelim ve sıramızdaki diğer hisse senedine geçelim. Esenboğa Elektrik, yenilenebilir enerji hamlesi, yani adından da ne kadar elektrik geçse de ana faaliyeti olan güneş enerjisi santralleri yani GES kurulumu, EPC yani mühendislik tedarik ve inşaat hizmetleri ve enerji üretimi. Şirket hem kendi portföyünü büyütüyor hem de diğer şirketlerle GES kurulumları yaparak gelir elde eden bir firma. Yenilenebilir enerji ve karbon nötr hedefleri konusunda sektörel momentum bu hisseyi yukarıya taşıyan ana itici güç olmuştu. Fakat günümüze geldiğimizde Esenboğa Elektrik yine bakın görmüş olduğunuz gibi 6 sent seviyesinden 38 sentlere kadar %500'lük bir enerji rallisi yakalamış durumda 2024 yılından bugüne kendi özelinde. Çünkü diğer enerji hisselerine maalesef bu yükselişleri biz gözlemleyemedik bu geçtiğimiz 1,5-2 yılda ve şu anda bunun düzeltmesi olarak karşımıza %62'lik bir satış dalgası gelmiş durumda. Şimdi bu seviyeler bizim için kıymetli olduğunu ve alıcı tarafın başlayıp başlamadığını görmek istersek bakın Hissenin en büyük takasında topluluk durumu yatırım fonlarında geçerli. Bu yatırım fonları geçtiğimiz aylık ve 3 aylık süreçten beri 100-105 milyona yakın bir net çıkış yapmış durumda. İşte bu hissedeki bu sert düşüşün sebebi şu anda takasta görüldüğü üzere net yatırım fonlarıdır. Tamam. Bunu destekleyen Bank of America ve Türk Ekonomi Bankası ile birlikte satış derinleşmiş durumda. Fakat şimdi artık günümüze geldiğimizde şöyle bir pozitif haber görebiliyoruz. Yatırım fonları hala en büyük takasın elinde bulundurduğu aracı kurum diyebiliriz. Yani öyle söylemek gerekirse. Ve günlükte tekrar Bank of America, Citibank ve yatırım fonları alışa geçmiş durumda Esenboğa Elektrik'te. Ve bu bize geçtiğimiz 5-6 iş günlük süreçte bu bölgede tekrardan bir akümülasyon süreci yaratmayı başardı. Yani sert düşüş hareketine dur dendi. Bu bize ne sağlar? Burada da işlemlerimizi aşağı yönlü şu anki fiyatlardan konuşacak olursak %4'lük bir stop seviyesiyle yukarı yönlü hareketleri hedefleyebiliriz veyahut da en garanti olanı, yani bir trend içerisine girmek üzerine konuşacak olursak yukarı yönlü %4 %5'lik hareketler ve gün kapanışlarının ardından Esenboğa Elektriği tekrardan radarımıza almaya başlayabiliriz diyelim. Ve sıradaki Mercan Kimya'ya geçelim. İhracat odaklı endüstri. Yani yapıştırıcılar, reçineler, endüstriyel boyalar ve çeşitli kimyasal ara ürünler üretmekte. Ürünleri ambalaj, inşaat, otomotiv ve mobilya gibi birçok sanayi kolunun girdisi konumunda. Yani şirketin güçlü yönü ihracat potansiyelinin yüksek olması ve küresel emtia fiyatlarındaki hareketlilikten doğrudan etkilenmesidir. Burada ise Mercan Kimya'da biz zaten gözde olan kimya firmalarımızdan bir tanesiydi bizim için. 31 sent, 32 sent seviyelerinde değerlendirdiğimiz pozisyon %229'luk döviz bazlı bir yükselişte sonuçlandı. Şimdi bakın tekrardan bu fiyatlara fiyatımız gelmesine artık %20'lik bir marj kalmış durumda. Yani bu sert düşüş hareketi bizim için açıkçası ben tekrardan maliyet bölgeleri olarak değerlendirmeyi düşündüğümü söyleyebilirim. Yani %65'lik bir aşağı yönlü geri çekilme Mercan'da kısa süreçte yaşadık. Aşağıya artık %20'lik payım kaldığını tekrardan söylüyorum. Fakat bu daha da derinleşebilir. Her zaman ne diyoruz? Yataylık, yani akümüle sürecin ardından market kırılımlarında doğru trendde pozisyonlanmak her zaman bizim için en sağlıklısı olacaktır. Ve Mercan Kimya'nın Takasına bakın bakacak olursak Tera, Citibank ve yatırım fonlarını 6 aylıkta bir numaralı olarak görüyoruz. Ve gelin dikkatinizi çekerim ki hele bu süreçte Tera'nın çok fazla konuşulduğunu zaten siz de biliyorsunuz. Çünkü kendi özelinde, kendi minvalindeki hisse senetleri tarihi rekor seviyelerine koşuyor. Ve bakın Mercan'la Tera aylık ve 3 aylık olarak takası elinde toplu olmasına rağmen en çok satışı gerçekleştirmiş ve bu düşüş sürecine maksimum faydayı vermiş şirketlerden bir tanesi olarak zaten görüyoruz. Tahta el değiştirdi. Nasıl el değiştirdi? Bakın Garanti Vakıf ve Bank of America hem haftalık hem günlükte artık tahtada, özellikle Garanti ve Vakıf için konuşuyorum, yeni yapıcılar olarak devreye gireceğini düşünüyorum. Bakın burada bizim için Garanti ve Vakıf'ın alış tarafları kıymetli olacak. Kendi takaslarındaki yoğunluğu ne kadar arttırdığını Mercan Kimya'da yakinen takip edeceğim ve bunlar Mercan Kimya'da ben yukarı yönlü pozitif fiyat hareketlerini başlatacak yeni kurumlar olduğunu düşünüyorum diyelim ve sıradaki hissemize geçelim. Kurumsal filo yönetimi, yani Eskar'ın temel işi. Kurumsal müşterilere uzun dönem filo kiralama hizmeti sunmaktadır. Şirket geniş araç parkını yönetir ve kiralama gelirleri elde eder. Yüksek enflasyonist ortamda araç fiyatlarının artması ve şirketlerin araç satın almak yerine kiralamayı tercih etmesi bu hissenin hikayesini güçlendiren temel faktörlerdendir. Yani bunlar hem eğitim alanında hem personel taşımacılığı alanında da aynı zamanda hizmet vermekte. Kendi bünyesindeki bu araçları bulundurarak aynı zamanda maddi yönden de bir enflasyon tarafında getiri sağlamayı aynı gayrimenkul gibi fiyatlamalarla gerçekleştirmekte olduğunu söyleyelim. Bakın burada da en çok satışı yapan yatırım fonları görüyor musunuz? 47-45 milyon eksi lotla yatırım fonlarını bir numaralı sırada görüyoruz. Ve tahtada kuvvetini arttıran kim var? Citibank. Bizim sevdiğimiz durumlardan bir tanesi ve Garanti Vakıf. Burada da bakın tesadüfen denk geliyor bazen. Mercan Kimya'da da olduğu gibi Garanti, Vakıf ve Citibank'i takip edeceğiz diyelim. Eskar'da da aynı şekilde yatay akümülasyon süreci tekrardan başlamış durumda. Alt kademelerde tabii ki de 32 sent ve 23 sent gerçekleri mevcut. Çünkü böyle dipleri var ve haftalık, aylık, 3 aylık, 6 aylık net yönlü marketini aşağı yönlü kırmış durumda. Ama bu seviyelerden değerlendirmek isteyenler kısa vadeli olarak aşağı yönlü %2,5, %3'lük dar bir stopla mesela %10 ardından %51'lik fiyat hareketlerini Eskar Filo'da da bu kadar düşüşten sonra değerlendirebilirler. Tabii ki de bunun da ne kadar düştüğünü söyleyelim. Bakın %77'lik bir çok ciddi düşüş gerçekleştirmiş takas tarafında baktığımız satışlarla birlikte diyoruz ve katılım endeksindeki iki gayrimenkul hissesinden biri olan sıradaki hissemiz Batı Ege Gayrimenkul'e geçelim. Batı Ege Gayrimenkul sermaye piyasası kuruluna tabi bir açıkçası gayrimenkul isminden de anlaşıldığı gibi yatırım ortaklığı şirketidir. Ege bölgesi başta olmak üzere gayrimenkul projeleri geliştirir, portföyüne gayrimenkuller ekler ve bu varlıkların değer artışından ve kira gelirlerinden kazanç sağlarlar. Açıkçası GYO'lar yüksek enflasyonda karşı koruma arayan yatırımcıların her zaman ilgisini seçmiştir ve önümüzdeki süreçler içerisinde de ben GYO, taş toprak, enerji sektörünün 2026-2027 yılı için sektörel olarak ayrışacağını düşündüğümü tekrardan size belirteyim. Önümüzde de bununla ilgili bir video çekeceğim ve bu sektörlerdeki ayrışan hisse senetlerinin neler olduğu üzerine de bir konuşma yapacağım kendi çapımızda diyelim. Bakın Batı Ege Gayrimenkul'de de geçtiğimiz süreçte zirve fiyatlarından aşağı yönlü %77'lik çok ciddi bir satış dalgası yaşadık. Şu an Batı Ege Gayrimenkul bakın bizim için demin konuştuğumuz hisselerde olmayan bir durumu yapıyor. Market kırılımını 12 sentte gerçekleştirdi ve bunun geri çekilmesini yapıyor. Bunu da çok kuvvetli alıcılı olarak gerçekleştirdi. Biz burada neyi bekleriz? Genellikle ucuzluk bölgeleri testini bekleriz, tamam mı? Bu bölgeler Fibonacci'deki 0786, 0618 noktalarına tekabül ederler ki Batı Ege Gayrimenkul'de biz şu an 0700, 0618 noktalarındayız. Yani ben bu seviyelerde artık maliyet bölgelerini düşünebilirim demek oluyor benim için. Nasıl bir süreçte bunu takip edeceğim? Bugün giren insanlar veya yarın girecek olanlar bu fiyatlarda %9,5, %10'luk stop hareketleriyle kısa vadede %20, ardından orta vadeli olarak %56'lık bir fiyat hareketine hedeflerlerse eğer onlar için sağlıklı olacağı Batı Ege Gayrimenkul tarafında yönündeyim diyelim ve sıradaki hissemiz olan Turex Turizm Taşımacılığa geçelim. Ağırlıklı olarak personel ve öğrenci taşımacılığı hizmeti sunarlar. Yüksek operasyonel verimlilik gerektiren uzun soluklu kurumsal anlaşmalara dayalı bir iş modelidir. Sektörel hareketlilik, akaryakıt maliyetleri ve hizmet sözleşmelerinin yenilenme dönemleri şirketin karlılığını doğrudan etkilemektedir. Yani yılbaşı yıl sonları bu şirket için çok kıymetli veriler içerdiğini söyleyebiliriz. Burada gelecek pozitif haberler şirket özelindeki bizim için yukarı yönlü sert hareketleri getirebilir. Turex'te bakın yükselişini yaptığı 2024 yılının Aralık-Ocak ayından beri yukarı yönlü yapmış olduğu %1400'lük döviz bazlı yükselişi biz şu an itibariyle yani 2025 Mayıs ayından beri olağan oluşan mini rallimizde dahi aşağı yönlü %86-87'lik bir ters fiyat hareketiyle, aşağı yönlü olan fiyat hareketiyle görmüş bulunmaktayız. Bakın burada Turex Az önce Begya'da konuştuğumuz gibi kendi içerisindeki haftalık olmasa da günlük marketinde trende girmiş hisselerimizden. Burada da 16 sent olan ilk maliyet noktaları pozitif trendinde gelmiş durumda. Yani burada değerlendirenler %7,5'luk bir stopla ve ardından oluşabilecek olan bir sonraki maliyet bloğumuz geçmişinde 27 Ekim tarihindeki order bloktan aşağı yönlü yapacağı %4, %5'lik fiyat hareketlerinde tekrar buradan değerlendirmeyenler değerlendirebilir. Tabi buralardaki maliyetlerde çok daha dar stoplu olarak takip edebilirsiniz. Yani buralarda iki kademeli de değerlendirebilirsiniz diyelim. Burada ise de karşımıza bu fiyatlardan değerlendiren biri için ortalama olarak maliyet alıyorum. %17, %44 ve %76'lık fiyat hareketleri onlar için sağlıklı beklenen teknik seviyeler olacağını düşündüğümü belirteyim ve sıradaki hissemiz olan Sanifoam Endüstri'ye geçelim. Endüstriyel süngerler, yatırım malzemeleri, akustik paneller ve çeşitli teknik köpük ürünleri üretir. Ürünleri mobilya, otomotiv, beyaz eşya ve inşaat gibi kritik sektörlerde kullanılır. Yani özellikle ses ve ısı yalıtımı çözümlerindeki konumu şirketi sanayi üretimi ve yapı sektörünün önemli bir ticari tedarikçisi yapmaktadır diyelim. Bakın burada ise 12 sent seviyelerinde çok kuvvetli bir likiditasyon alıp yukarı yönlü market kırılımlarını yapmış olan Sanifoam Enerji şu anda artık benim gözümde dar bir stoplu, yani %8 ki %3, %4 civarlarında da bunu yapabilirsiniz. Stoplu olarak bu seviyelerden değerlendirilebilir durumlarda artık. Yukarı yönlü fiyat hareketlerinde %23, %31 ve ardından %76'lık fiyat hareketini Sanifoam Endüstri'de beklediğimi söyleyebilirim. Buradaki takas tarafındaysa Sanifoam'da %28 ve 28 milyon notluk iş yatırım, QNB yatırım ve vakıf yatırım karşımıza çıkmakta. Tahtaya giren tabii ki de yabancı yatırımcı destekleri fiyatı hızlandıracaktır. En büyük düşüş sebebindeki Sanifoam'daki süreci konuşacak olursak da ziraat yatırımı satışları şu an aylık süreçteki bize fiyat hareketlerini gösteriyor diyelim. Fiyattaki ve bu diğer tahtalar özelindeki bu fiyatlardaki hacim artışlarını artık yakinen takip etmeniz kanısındayım diyeyim. Çünkü bu fiyatlardan tepkileri almamız çok mümkün gözüküyor diyelim. Öncelikle değerli yatırımcılar, gördüğümüz gibi bu 7 hissenin zirvelere çıkmasının arkasındaki güçlü bir sektörel hikaye vardı ve toplu olan malın yukarı yönlü hareketini görmüş olduk. Link'in dijitalleşme potansiyeli, Esen'in enerji rüzgarı ya da Eskar'ın filo kiralama döngüsü gibi gibi gibi. Fakat piyasa bu fiyatların Aşırı yansıdığını düşündüğü bir takdirde bu sert düzeltmeler her zaman gelebiliyor. İşte ben bu yüzden teknik olarak zirve fiyatlarında olan hisse senetlerini beğenmediğimi size defalarca kez söylüyorum ve sonuçlarında maalesef içeride olan da belki yatırımcılar vardır. Böyle satış dalgalarıyla karşılaşabiliyoruz. Bunlar bizim süreç sonrasında dahil olmayanlar için artık beğendiğimiz konular ve buralardaki pozisyon arayışlarımızı değerlendirdiğimizi her zaman söylüyoruz. Hiçbir zaman unutmayalım. Düşen bıçağı tutmak tehlikelidir. Bıçağın yere çarpmasını ve sıçramadan önce durulmasını beklemek gerekir diyelim. Burada bakalım ilk durulanlar ve ilk sıçrayacaklar hangileri olacak diyeceğiz. Tamam, önümüzdeki süreci takip ediyoruz. Öncelikle beğendiyseniz beğenmeyi, takipte değilseniz takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.